Ay. Ay. <laughs> Araştırmadayım. Araştırmada ambulansı çağırdım. Gece nefes alamıyorum. Ay. Geldi. Şimdi bunlar oksijen veriyorlar. <coughs> Aman arkadaşlar, koronavirüse çok dikkat edin. Ben de hiç ciddiye almıyordum. Gerçekten ciddiye alınacak bir hastalık. Aman sosyal mesafeye dikkat edelim. Hele hele maske, maske, hijyen. Bunlar gerçekten yapılması gerekli olan şeymiş. Ancak başımıza geldikten sonra bunların farkına vardık. Ama inşallah iş işten geçmedi de ben bütün arkadaşlarıma tavsiyem odur. Aman ben hiç kendim kesinlikle bu nokta düşmeyeceğimi inanıyordum. <laughs> Ama çok kötü bir duruma düştüm. Evet. İşte mesafe, maske, hijyen, bunlar olması gerekli olan şey. Sevgili arkadaşlarım, gecenin saat 3.30'u araştırma hastanesine ambulansla getirildim. Nefes alamıyorum. <coughs> Yatamıyorum. <coughs> Öksürük, her şey var. Sağ olun değerli arkadaşlarım. Sağ olun. Var.